Merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün beşinci bölümden e, iki kişiyiz bu sefer. Ata var. Selam ver Ata.
Merhaba.
Evet, duymadınız olabilir. Neyse. En son hatırlarsanız yeni, ama yeni kıyafet attığımızı ben de hatırlıyorum. Ama şöyle bir problemimiz var. Ne problemi? Onu şimdi söyleyeceğim. Ee, bu yedi level. Neredeyse sekiz level olacak. Bunun da olmasına kıyamıyorum ya. Arkadaşlar yoruma yazarsanız siyahı giy, siyahı giyerim. Yazmazsanız bununla devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Ama uzun bir aradan sonra İstanbul'da falan gittim, yani biraz zor anlar yaşadım. İşte kongreye gideceğiz galiba. Tahminimce. Şaka şaka. <gasps> Ah, örümcek hislerim ya. Başlatırım örümcek hislerine. Evet, kongre. La giriyorum lan. Of ama. Gel sen. Bug, bug'ı kes. Zaten bütün videonun yarısı burada gitti de. Neyse ya. Göreve devam. Şimdi. Uy. Şimdi.
Hala bomba. Ay, anı bomba.
Nasıl gireceğiz içeri? Oha. E nasıl gireceğiz içeri?
Kilitli. Kilitli galiba.
İçeri nasıl gireceğiz?
Galiba kilitli.
İçeri nasıl gireceğiz? Ne bileyim. Abi. Yapma be, çatıdan mı gireceğiz ya? Nasıl gireceğiz? Vallahi.
Satın almayacağız kesin.
Sizi sersem edeceğim. Aa, üçgen. Pardon pardon, benim hatam. Kimse görmüyor mu öyle uçup kıyafetimizi değiştirip girdiğimizi? Merhaba çocuklar, ben Peter Parker. Ne öyle yandan sağdan soldan sağdan soldan.
Biz çocuk mu olduk? Biz çocuk mu olduk?
Peter olduk. Ata bir gelsene.
Hı.
Gel şuraya otur bari, mikrofondan sesin çıksın da duyulsun. Merhaba de.
Tamam. Merhaba.
Evet. Daha küçük yaşta internet popüleri olacak.
<laughs>
beş yaşında da. Neyse. Geçiyorum videoları boşu boşuna. Ne yapıyor? Geç. Okey. O ne lan? Harry mi lan bu? Evet, sarışın olmuş lan.
I gotta go anyways. Got, uh...
Bir dakika, sesi duyamıyorsanız ben sesini
Ben duyamıyorum.
açayım.
Me too.
Tamam, artık duyuluyordur.
Something fishy about that guy. Better follow him.
Evet. Adam zıplamıyordu ya. O kong o, o ne la? Tamam la. Şurada bir şey gördüm.
Who could resist that?
Oh yes. Abi her şey var lan burada.
Just what I want.
Elime geçeni alıyorum işte be. Hmm.
Get into my work clothes.
O herif kim lan? Oha. Ey, düzenliyor kendini bir de. Ne yapacağız?
Düzenleme yeri galiba.
Tail.
Doorbell. Guess I better get creative.
Kuyruk diyor ama kuyruk nereden çıktı? Nereden gideceğiz? Burada burada mavi bir şey var. Şimdi. Geriye de gidelim. Ya abi yapma be. Örümceğiz örümceğine de. L bir çıktı. Ha, şey yapacağız. Anladım. İşte her zamanki gibi pislik yapacağız. Kanalizasyon borularından gideceğiz. Evet, çok havalıyız lan. Bu arada yarın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ileri ittiriyorum. Oo. Bu ne lan? Film setine geldik. Bu kim? Tanıyamadım.
Please, what do you want? From you, nothing.
O kim lan?
We just need your waiter Yuri
Ona biriniz bile zarar verin var ya. Pardon, yanlış tuş.
Special recipe.
Hadi onlar öldü ya.
What are you gonna do with us?
Ata bir dakika şimdi.
Depends how much you
Ona biriniz bir zarar verin var ya. Ben sizin buradan.
Gracious.
Oha.
Can you at least say some fun bad guy things like, curse you, Spider-Man? I love that one. Thank you. I was so scared.
Sen de bak lan, sen de bak. Şş, şş, şş. Görmeyin beni. üç, dört, M. Oh, yere de şöyle. Of. Duvara bantladık. Siz kaçabilirsiniz. Oo, sekiz level olduk. Çok süper oldu. Oha lan, adama bak. Neyse. Şimdi biz nereye gideceğiz?
Tehlikeli yerdeyiz galiba.
Open sesame.
Ama burası tehlikeli yer galiba.
Okay, that didn't work.
Aha.
On to plan B.
Az önce üçgen işareti çıktı lan.
Ona basmayı unuttuk galiba.
Oha. Nereye gideceğiz? Ne purus purus. Ah. Ah. Hoppala başım. X. Ne diyor lan? Şimdi boss savaşı olacak birazdan. Onu ben bile anlayabiliyorum.
You won't get me so easy!
Sen kimsin lan? What the? O ne lan öyle? Hayvan. Merhaba hayvan oğlu hayvan. Ben Spider.
Oha be.
Dıçık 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 dıçık.
He's deliberately moving really slowly? Is this like some sort of...
Oha.
Hoppala başım, şuppala başım.
Keşke oyunda dev, dev insanlar olmasaydı değil mi Anıl?
Ata bu dev insan bile değil lan, bu bildiğimiz ayı. Ne oldu?
Ayı da olmasa.
Bu ne lan? Lan.
La.
Yiyorsa tek gelseydin lan. Oha lan, birinde ateş silahı mı var?
Bak.
Spidey dance party!
Dıçık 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 dıçık.
That one seismic blast.
Koyucu.
Oh, bu gitti.
You are all
Gerisi zaten kolay biliyorsunuz.
Evet.
Bu arada Burak oyundan nedense daha hızlı gidiyorum.
Aa, bunlar maskeli.
Let me guess. First day being a criminal?
He, neden şimdi kafasında beyaz şey çıktığını anladım be. Sersemliyor, onu da yere bağlayabiliyorsun. Tamam, şimdi anladım.
I was in the zone. Hey, unconscious bad guy. Was I in the zone or what?
Yes. Süperim lan.
O çok oluyor.
Heal bassana salak. Salak da. Güzel. O ne yapıyor lan? Figür. Lan. Ee, ne yapıyorsun? Ee, e, affedersin adamım. Oyunda problem oldu. Tekrar yapalım. Hay Allah'ım.
Komanda bozuldu herhalde.
Hayır hayır.
Neden?
sekizinci dakikasındayız daha oyunun be. Neyse. Oo, full level olmuş. Dur bakalım. Bari bin beş, bin elli. Abi. Tamam da niye çıkmıyor bu ya?
Everyone's got an angle.
Of of. Restart diyelim maalesef. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ama yapacağım ya, basit bir şey. Değil mi?
Evet.
Niye böyle bak?
Ba her şey baştan mı oldu?
Hı? Ya bu bölümün adını kesinlikle bug'lı bölüm koyacağım. Bug'ın önde gideni. Neyse ne be.
Başlayalım.
Sonuçta oyuna devam ediyor. Oha. Heh, aynı.
Well, I saved Fisk from the Russians.
Hadi lan.
Now to find out if I have to save anyone else from him.
Şimdi gelecek bak.
Peter Parker oldum. Tamam. Ama benim burada Spider-Man olmam lazım. Aynen ha, benim Spider-Man olmam lazım. Arkadaşlar oyun iyice bug'ladı.
Nobody knows Fisk as well as these blokes.
Ha, daha kapı kapanmamış.
Better keep my ears open.
Buradaki şeyleri almış mıyım ben? Almışım. Tekrar. Ne oluyor buralara be?
Problem is the Danes have all his money.
Bu bölüm nedense kötü oldu. Neyse.
Spiderman olsana.
Olmuyor. Hadi sene be. Ne yapmamız gerek? Abi.
Ölüyor muyuz bu oyunda?
Rezalet bug'lı ya.
Ölüyor muyuz bu oyunda? Bunu bu oyunda ölmek var mı?
Var da. Oo. Oh my. Ha, demek ki biz bölümü bitirmişiz.
So, uh, this is gonna sound like a bad pickup line, but looks familiar.
Ama restartlamışız bölümü.
We...
Yani ileriki restartını atmışız, anladım ben. Tamam. Bu problem yok, problem, devam ediyoruz yani. O ne lan öyle, kafasına bakın, gövdesine bakın, abi adam dana gibi.
Öleceğiz herhalde.
Turşu fıçısı.
Öleceğiz mi?
Hayır. Turşu fıçısı be. Merhaba turşu fıçısı.
Hey, back off!
Ne geliyorsun lan? Abi ben turşu fıçısını görmek isterim.
Uh, should I tell Whitney Chang he has no comment on the Russian mobsters tied up downstairs?
Turşu fıçısı değil mi onun adı?
It's all right.
Ben Bay Turşu Fıçısı.
I like this young man's bold.
Evet, ne istiyordun lan?
You mustn't reveal that to anyone.
Ne istiyordun? Ne oldu? Koca kafa mı dedin lan bana?
It would play into the criminals' hands.
Ama iyi fikir. Ama benim adım Turşu Fıçısı.
They want to make people afraid to support my anti-crime.
Fıçıyım lan ben. Fıçıyım, ne yapayım? Abi ne biçim seslendirme oldu lan?
But if no one knows what they did, they'll get away with it.
Ne tuhaf adınız var lan. Ben gerçek sanmıyordum. Turşu fıçısı demek hoşuma gidiyor.
Try again. Oh, I assure you,
Aa dostum. Ben sen de sıska patatessin lan.
they will not get away with it.
Dev olabiliriz.
Meaning what exactly?
Sıska patates ve
Ama galiba dev
Well, The, the task force will get them, of course.
Yok. Sıska patates ve turşu turşu fıçısı.
We've been gathering intelligence on this organization.
He, tamam. Başlık belli oldu.
But no one's been able to stop them yet.
Ya geç ama ya.
Not even Spidey.
Sinirime bas. Geç gitsin.
It's this very war that will be the end.
Geç gitsin, geç gitsin. Hiç umurumda bile değil. Talk, tamam, talk, malk işi bitti. Şimdi çıkıyoruz. Oo, bölüm bitti arkadaşlar. O kadar da zor değildi. Ama o dövüşme biraz şeydi ama boşver. on ikinci dakikadayız be.
Oh.
Daha on altı dakikamız var. Neyse.
Kolay bir şey galiba bu. Ama bu kolay mı?
Arkadaşlar Ata abuk subuk konuşuyorsa kızmayın ona çünkü beş yaşında da çok da mantıklı konuşuyor. Sence Ata?
Evet.
Bak duyuyorsunuz. Neyse. Bu şeyler neden bende bu kadar uzun sürüyor? Neden yani? Bak arkadaşlar. Buraya kadar izlerseniz şunu, şunu, ben şunu duymanızı istiyorum. Beni neden izlemiyorsunuz? Ben de insanım. Ben de güzel video çekiyorum. Neden yani? Sizin için çek çekiyorum.
Başladı. Ha, bizim yaptığımız bölüm kalmış.
Woohoo! Ben Spider-Man'im lan.
That map I found showed a lot of Russian mob activity around a trucking company.
Sadece bölüm kalmış.
Seems like the perfect cover for bringing
Şimdi ünlem işaretine gidelim. Neredeymiş? Şurada. Tamam. Hemen.
weapons into the city.
Yanlış yeri işaretledim. Lanet olsun adamım.
Wherever those weapons are going, Spidey's going too.
Bu arada sesleri umarım duyuyorsunuzdur. Ya abi sinir oluyorum şunlara ya.
Neye
Aa gelmemiş gelmiş tamam. Gelmiş gelmiş, kafamda titreşimler yaşanıyor.
Yandık.
Yok be, tek tuşla hallediliyor.
E nerede o?
En büyük salaklığı şu önüme geçmesi var ya.
En lanet olsa budur ya.
Hoppala başım.
Lanet o, lanet olsun.
Abi burada iki tane kozmik book mu var? Bu arada bunları çok topluyorum abi. Kozmik, kozmik de bir burada. Oha lan. Ha biri burada bak.
Aa,
Diğeri neredeydi? altmıştan elli altı yaptım. Hadi elli yedi olsun.
Check that one off my list.
Neyse ya biz yavaş yavaş göreve gidelim de. Onları ben yine de topluyorum.
ama,
Ama oradakini kesinlikle alacağım. Baba.
It's my lucky day.
ama dikkatli dikkat et gelme
Lan eve mi gideceğiz? Ne evi be? Pardon pardon benim kafam karıştı, tersim döndü. Ne yapıyorsunuz lan?
Quick, before those task force idiots see us.
Çite misiniz? Çete evet.
Relax. We set a car on fire ten blocks away.
Birinci bölümki gibi.
Öldürmek mi var?
Bunları ben şey yapmak istiyorum ya, yere kabaklamak. Böyle yere kabaklayıp bir yere bant. Ya benim en çok hoşuma gittiği şey yere bağlamak.
Biz örümcek adamıyız.
Evet. Ya geç ve boşu boşuna niye izliyorsun?
Evet tamam.
Oyunu almanızı tavsiye ederim.
Yapıyor. Bizi de mi?
Büyük bir şey olacak bu galiba. Kötü be. Ay boş ver be. Ben alırım lan alırım.
Yaparsın bu bölümü galiba.
Aynen. Yaparım yaparım.
Sen büyüksün çünkü on bir yaşındasın. Ben kesin kesin ben o dövüş bölümlerini yapamam.
Aslında on üç yaşındayım. Ay on iki yaşındayım.
Ama ben o dövüşleri yapamam kesin. Değil mi?
Ay on bir pardon.
Tır.
Her neyse dur. Geç be geç. Bir boka yaramayacak bu videolar.
I'll come right after
Ulan böyle niye şey yapamıyor?
Now we'll see who is stronger.
What the? Hop balabaşyan.
This one time I fought somebody who was a real loser.
Sen kal orada bakalım.
Still better.
İyi. Bana ne yaptı?
Ne oluyor?
Dur bakalım. Siz öyle basit kurtulacağınızı mı sandınız?
Onun, onun tırı var.
Ya tırdan ne zarar gelir?
Still experimenting with catchphrases.
Hiçbir şey değil. Tamam tamam.
Dur bakayım nereden ateş ediyor bunlar? Oha.
That's the kind of heavy artillery you see in a combat zone.
Bulamıyoruz ki nerede ateşini.
Can't let it hit the city.
Of of. Ben görevimi anlayamadım ama boş ver. Oo abi çok etkilendim lan. Ha yere kabaklarım işte öyle. Az iki yıl basalım. Arkadaşlar böyle basıyorum. Ama güzel oluyor.
Şu an.
Ah be keşke bunu görseydim. Ah. Şimdi dur bakalım sensör.
Ah, orada birisi var.
Farkındayım hata bak nasıl göreceğim. Bir de
Gözlerini görüyor, değil mi?
hmm. Oo.
Bak. Nerede duruyor ya bu adam ya?
Tamam bu da gitti.
Calm down. He's not a monster.
Hepsi orada.
I don't care how big he is.
Allah'ım.
I saw what he did to Vasily. I don't want
Önce şunu alalım.
Bu ne? Bu ne?
Uf ya, çok sinir oluyorum böyle ateş edenlere.
Et voila!
Tamam. Hop hop hoba. Heal basmayacağım çok. Hiç nerede? Neredeyse hiç canım azalmadı çünkü.
Canın daha çok var.
Aynen, hatta katılıyorum.
Evet, wow. Bunlar kesin canını götürür.
Baba bak, hepsinin silahı var mı? Aa, senin yokmuş.
Pay attention. I'm not gonna do this again for your benefit.
O iyi olabilirdi ama
This is why they call me
Hayır hayır.
o kötü.
And he!
Önce kötü.
I did it. I just called it even.
Oha! Adam.
Arkadaşlar ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Sadece döv gitsin yapıyorum. Pişt. Yapıştırdım kardeşim.
Yere yapıştırdım.
Oha lan. Siz kimsiniz?
Ne biçim bunlar? Ya.
Of.
They say bad guys don't think of themselves as bad guys, but come on, you must know.
Kaçmam lazım. Abi sadece R ikiye basıyorum lan.
Kaçamazsın ki.
Ay, buradan ateş edemezler. Of. dokuz dakikam kalmış. Hemen yapmam lazım bu bölümü. Sen de gel. Bir de bana yiğalıyor lan. Ben seni yiğalayayım mı lan?
That was fun. Let's do it again.
Ha, sen oradaymışsın. Seni hain.
It's true, we have the Carnage Killer. The boys are making welcome right now.
Nasıl öleceğiz?
We should kill him.
Of.
Let's not fight.
Ne kadar sinirsiniz siz lan.
Never mind. Let's fight. Put it together.
Çok sinirli.
Sizden mi korkacağım abi?
You were awake, you'd be impressed.
Cidden. Sizden mi korkacağım?
Who can resist that?
Ben örümcek adamım yani.
Bak. Bak nasıl ölmüyoruz ama nasıl başı dertte?
Koşmuyor ya.
Nasıl çıkamıyoruz yani?
En şimdi.
Bu
sekiz dakikam kaldı ya. Neyse ya ben.
gideceğiz.
Just a little closer.
Lan sizi çekmedim lan.
Oha bir sürü var.
Ya bunlardan bana zarar gelmez de.
Ee, ama devden şey o büyük şeylerden gelir.
Bu kadından bana zarar gelir.
This time, pal.
Kadın gebermemişti ki.
Sıra sende kadın. O iki tane aynı kadından var.
Iı, ıı yapıyorlar İşte.
I learned a valuable lesson today. Kicking bad guys in the face.
Neden yapıyorlar acaba?
Gelin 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 siz.
Ben sana nerede?
Evet.
Şimdi birinizi çekerim. Birinizden kaçarım, oturturum. Birinizi çekerim.
Slam! I'm still experimenting with the
Canlı.
Sen de gidersin.
What do you think? Oh, why can't they all be like...
Az kaldı. yedi dakikamız kaldı.
Can't leave dangerous weapons lying around. Do what I do best.
Bunun ne olduğunu hiç anlayamadım var ya.
Ben de
Şurada sniper'cılar var. Neyse kaç. Ha.
başı dertte olduğunda söylemeyin tamam.
Halfway there. Gotta find the rest of those weapons fast.
Ya yeter ama he.
Yeter ama yeter. Orada bir şey var.
Onu geberteceğim ben.
Heh, geldik şimdi. Hadi bakalım.
Can you at least say some fun bad guy things like, curse you, Spider-Man? I love that one. Sometimes I even impress myself.
Bir tanesi gene daha yukarıda. Hadi be hızlı çıksana.
Everyone come here!
Bu örümcekte problem var.
Everyone quiet!
Bu örümcekte problem.
Gel gel. Bitmedi mi daha?
O, daha sekiz dakikadayız. on dokuz dakikadayız.
Neyse. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çünkü şansımız kalmadı artık. Ee, zamanımız da bitti. Telefon da çalıyor. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.